Merhaba. Bugün sizleri dünyanın dört bir yanından derlediğim on ilginç ve şaşırtıcı gerçekle buluşturuyorum. Bu videoda hem bildiğinizi sandığınız konulara yeni bir bakış açısı getirecek hem de sizi şaşkına çevirecek bilgilerle dolu bir yolculuğa çıkacağız. Hazırsanız keşfe başlayalım. Büyük piramitlerin inşaatı hala gizemini koruyor. Mısır'daki Giza piramitlerinin inşası hakkında hepimiz bir şeyler duymuşuzdur. Ancak bu devasa yapıların nasıl inşa edildiği hala tam olarak bilinmiyor. Piramitlerin, taşların mükemmel bir şekilde dizilimi, kullanılan teknoloji ve işçilik bugünün modern makineleriyle bile zorlanacak türden. Üstelik piramitler tam olarak dört ana yönü işaret edecek şekilde yerleştirilmiştir. Giza piramitlerinin sırrı hala çözülmemiş bir mühendislik harikası olarak kalmaya devam ediyor. Okyanusların yüzde sekseni keşfedilmemiş. Yeryüzünün yaklaşık yüzde yetmişi suyla kaplı olmasına rağmen okyanusların yüzde seksenden fazlası henüz keşfedilmemiştir. Yani denizlerin derinliklerinde neler olduğunu hala tam olarak bilmiyoruz. Bilim insanları bu bilinmeyen bölgelerde henüz tanımlanmamış canlıların, hatta başka yaşam formlarının olabileceğini düşünüyorlar. Okyanusların derinlikleri insanlık için hala gizemini koruyan bir dünya. Antarktika, dünyanın en büyük çölü. Bir çöl deyince aklınıza sadece sıcak, kumlarla kaplı geniş alanlar geliyorsa yeniden düşünün. Antarktika aslında dünyanın en büyük çölü olarak kabul ediliyor. Çöl tanımı düşük yağış alan bölgeler için geçerli ve Antarktika bu tanıma tamamen uyuyor. Her yıl sadece elli milimetre civarında yağış alıyor. Bu yüzden donmuş bir çöl olarak kabul ediliyor. Dünyada her zaman bir yıldırım çarpar. İnanması zor ama dünyada her an bir yerlerde yıldırım çarpıyor. Yıldırım saatte bir nokta dört milyar kez dünyaya çarpıyor. Bu da saniyede yaklaşık kırk dört kez yıldırım düşmesi demek. Yani bu videoyu izlerken bile dünyanın bir yerinde bir yere yıldırım düşüyor olabilir. Dünyanın en derin noktası MarianaÇukuru. Dünyanın en derin noktası Mariana Çukuru'dur. Bu çukur, Pasifik Okyanusu'nun batısında yer alır ve yaklaşık on bir bin otuz dört metre derinliğindedir. Bu derinlik, Everest Dağı'nın yüksekliğinden bile fazladır. Derin deniz canlılarının yaşadığı bu karanlık ve yüksek basınçlı ortam hala birçok bilim insanı için gizemini koruyor. Uzaydan bakıldığında sadece bir yapay yapı görülebiliyor. Birçok insan uzaydan bakıldığında Çin Seddi'nin görülebildiğini düşünür. Ancak bu tam olarak doğru değil. Uzaydan bakıldığında sadece şehir ışıkları ve büyük su kanalları gibi geniş yapılar net şekilde görülebiliyor. Çin Seddi gibi ince uzun yapılar çıplak gözle görülmesi zor olan yapılar arasında. Dünyada yedi farklı kıtalar var ama her yıl hareket ediyorlar.
Dünya üzerindeki kıtaların sabit olduğunu düşünebilirsiniz, ancak aslında her yıl birkaç santimetrede olsa hareket ediyorlar. Kıtalar, milyarlarca yıl önce dev bir kara parçası olan Pangaea'dan ayrılarak bugünkü halini aldı. Fakat bu hareket hala devam ediyor ve milyonlarca yıl sonra kıtalar yeniden bir araya gelebilir. Tüm dünya nüfusunu Los Angeles'a sığdırabilirsiniz. DünyaNüfusu sekiz milyar civarında olsa da aslında tüm insanları bir araya getirip LosAngeles şehrine sığdırmanız mümkün. Evet, tüm dünya nüfusunu sıkışık bir şekilde de olsa bu alana yerleştirebilirsiniz. Bu kulağa çılgınca gelse de dünyadaki insanların dağılımı ve boş alanlar düşünüldüğünde çok da uzak bir fikir değil. Dünyanın en kurak yeri, AtacamaÇölü. AtacamaÇölü, dünyanın en kurak bölgesidir ve Şili'de bulunur. Bu çölün bazı bölgelerinde yıllarca yağmur yağmadığı olmuştur. Ancak şaşırtıcı bir şekilde bu kuru topraklar arasında belirli dönemlerde çiçekler açabilir ve muhteşem bir doğa olayı olarak çiçek açan çöl görüntüleri ortaya çıkar. İnsanlar ayda yaşamaya hazırlanıyor. Gelecekte insanlar sadece dünyada yaşamayacak. NASA ve diğer uzay ajansları ayda insan kolonileri kurmayı hedefliyor. Bu projelerden bazıları iki bin otuzlu yıllarda gerçekleştirilmeye başlanacak. İnsanlık belki de bir gün ay üzerinde şehirler kurarak yeni bir çağa adım atacak. Evet arkadaşlar, dünyanın dört bir yanından on ilginç gerçekle karşınızdaydım. Umarım bu bilgiler sizi şaşırtmış ve eğlendirmiştir. Daha fazla ilginç bilgi için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.